Merhabalar, ben Portal Aydın'dan Elçin. Programımıza hoş geldiniz. Bugün Efeler Kadın Derneği Başkanı Gülsevil Ergünoğlu ile birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. İyiyim Elçin'cim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Gülsevil Ergünoğlu, İzmirliyim. Emekli beden eğitimi öğretmeniyim. Ege Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu'nu bitirdikten sonra 35 yıl öğretmenlik yaptım. Aydın Efeler Lisesi'nden emekli oldum 2017 yılında. Evliyim, bir kızım var. Şu anda da Aydın Kadın Efeler Derneği Başkanı olarak gönüllü olarak görevimi sürdürüyorum.
Peki. Derneğinizin kuruluş amacı ve öncelikleri nedir?
Efeler Diyarı Aydın'da Aydın Kadın Efeler Derneği kadına, çocuğa, çevreye, dolayısıyla yaşayan, nefes alan her şeyin sorunları ve bu sorunların çözümüyle ilgili çalışmalar yürütüyoruz. Bu çalışmalarımıza kadının istihdamı, kadının hakları, kadının çalışması ya da çalışmadan evdeyken yapmaları gerekenleri, şiddete uğradığı zaman, eğitim haklarının elinden alındığı zaman ne yapması gerektiğini, çocuklarıyla ilgili ne yapması gerektiğini, yaşam hakkında, yaşadığı yer, zemin hakkında neler yapılması gerektiğiyle ilgili, aklınıza gelen her şeyle ilgili, kadınla ilgili, çocukla ilgili, yaşayan her şeyle ilgili elimizden gelen her türlü çalışmayı ve projeleri destekliyoruz ve yapıyoruz. 2013 yılında derneğimiz kuruldu. Kurulduğu günden bu yana kadar üyelerimizle birlikte çok güzel, çok da verimli çalışmalar yapıyoruz.
Peki. Hangi konularda çalışmalar yürütüyorsunuz?
O kadar farklı alanlarda çalıştık ki bir kere kent konseylerine bir sürü delege verdik. Bu kent konseyiyle birlikte Efeler ilçesinde yaşayan çevre meclisleriyle, kadın meclisleriyle, kent konseyiyle, çocuk meclisiyle, gençlik meclisiyle birlikte ortak çalışmalar yaptık. Bu kent konseyinin bir parçasıyız. İkincisi Ege Kadın Buluşması Kadın Platformumuz var. Ege Kadın Buluşması platformunda Aydın'daki baro, üniversite, diğer sivil toplum örgütleri, odalar, sendikalar ve siyasi partinin kadın kolları ile ilgili, üniversitelerin kadın araştırma merkezleriyle birlikte, Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü'nün kadın çalışmaları ve çocuk çalışmaları ilgili bütün birimlerle birlikte ortak çalışmalar yapıyoruz. Yaptığımız çalışmalar içerisinde kadınlara ve çocuklara çevreyle ilgili farkındalık çalışmaları yapıyoruz. Örneğin biz sizin gibi doğduğumuz zaman cep telefonu, bilgisayarla veya da dijital dünyayla, güvenli internetle ilgili çok acemiydik ve bilmiyorduk. Bizim yaş grubundaki kadınlarımıza güvenli internet ve Zoom eğitim programları, Google Meet eğitim programları, kooperatifçilik eğitimi ve özellikle Pandemi döneminde 7000 kadına kooperatifçilik eğitimi verdik. Bu çok ciddi bir rakam. Bunlarla ilgili, bunun dışında yapmış olduğumuz eğitimlerle finansal farkındalık eğitimleri yaptık. Zoom eğitimlerini dediğim gibi bunu yaptık. Kadınların özellikle son dönemde yapmış olduğumuz bir çalışma var. Ege Kadın Buluşması, Kadın Platformu ile ortaklaşa yapmış olduğumuz çalışmada da yerel yönetimlerde kadınların mutlaka ve mutlaka olması gerekiyor. Türkiye'de Aydın gerçekten Aydın değil ama Aydın'ın 17 ilçesinde toplam kadın muhtar sayısı 14. Aydın Efeler ilçesinde de 4 tane kadın muhtarımız var. Bu yeterli mi? 600 küsur, 657 muhtar içerisinde bunun 14 tanesi kadın muhtar. Biz bu platformlarda Türkiye'nin ilk kadın muhtarına sahip bir il olan Gül Esin Muhtarlık Akademisi ile Aydın'da kadın muhtarı ve kadın muhtar azalarının çoğalması için Gül Esin Muhtarlık Akademisi eğitimi verildi. 8 ilde eş zamanlı farklı farklı tarihlerde kadınlara muhtar olmasını özendiren ve muhtar azalarının sayısını fazlalaştırmak amacıyla ücretsiz eğitim verdik. Ve bu eğitimimize de 76 tane kadın muhtarımız başvurdu. Tabii ulaşamadığımız bazı kadınlarımız oldu. Belki 17 ilçenin 17'sinde de hepsinde etkili olamadık, duyuramadık. Belki sesimizi duyuramadık. Bunda da biz hatalıyız. Önümüzdeki seçimlerde daha fazla kadına ulaşmayı sizlerin sayesinde ulaşmaya çalışırız. 76 kadınımıza muhtarlık eğitimi, muhtar azası nasıl olunur? Çünkü muhtar adayı oluyorsunuz, o göreve geldikten sonra ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. İşte bu muhtar olduktan sonra neler yapabilirsiniz? Muhtarlığın görevleri nelerdir? Muhtar olduktan sonra hangi yolları izlemeniz gerekir? Bunlarla ilgili eğitimler verdik. Yani yaptığımız derneğimizin yapmış olduğu eğitimlerden bir tanesi bu. 2 yıldır da yapmış olduğumuz sıcacık bir iyilik kampanyamız vardı. Bu sıcacık bir iyilik kampanyamız. Önce kendi evinin önünü temizleyeceksin. Kendi mahallendeki, kendi çevrendeki kadının, çocuğun, yaşayan insanların ya da hayvanların sorunlarını gidereceksin. Ondan sonra dışarı açılacaksın düşüncesiyle, bu felsefeyle. Aydın'da ihtiyacı olan, ulaşamayan çocuklarımıza atkı, bere örerek sıcacık bir iyilik kampanyasıyla bu çocuklarımıza eğitim işte birlikte ortaklaşa bu çocuklarımıza sıcacık bir iyilik kampanyası dedik. Aydınlı vatandaşlarımız bu çocuklarımıza atkı, bere örerek ciddi bir rakamla bu çocuklarımıza sıcacık bir iyilik kampanyasıyla bunlara ulaştık. Bunlar sadece birkaç tanesi yapmış olduklarımız.
Derneğinizin bugüne kadar gerçekleştirdiği en önemli proje neydi?
Buradaki yaptığımız en önemli projeler bir 7000 kadına kooperatifçilik eğitimi vermek, yani gerçekten çok bizim için çok kıymetli, çok değerli bu bir. İkincisi 2014 yılında Efeler Kent Konseyi Kadın Meclisi Başkanlığı yapmıştım. O dönemde Manolya Park, Çarşamba Pazarı'nın olduğu yerde Manolya Park vardı. Bu Manolya Park'ta üretici kadınlarımızın haftanın her ayın 3 gününde kadınlarımızı Manolya Park'ta o zaman kermes diyorduk, artık üretici kadın pazarı adı altında. Çünkü kermes olduğu zaman bir yere bir bağış yapıyorsunuz. Satılan ürünler bir okula, bir vakfa ya da bir derneğe bağış olarak bağışlanıyor. Ama üretici kadın pazarı dediğiniz zaman o kadınlar kendi yapmış olduğu ürünleri satıyorlar ve kazanç tamamen o kadının evinde çorbasını kaynatması için kendine bir gelir olarak, ufak da olsa bir gelir olarak kendisine kalıyor. O dönemde o kadınlarımızla birlikte bir üretici kadın pazarımızı kurmuştuk. O 2014'ten bu yana o kadınlarımızla hala iletişimimizi kurmadık. Bir WhatsApp grubumuz var. Buradan Aydın'daki bize ulaşamayan kadınlarımıza da söylüyorum. Eğer elinizde kendi ürettiğiniz ürünleriniz varsa üretici kadın pazarımıza sizi dahil ederiz. Bizlere lütfen ulaşsınlar. Biz gerek Büyükşehir Belediye'mizde gerekse Efeler Belediye'mizden yer istediğimizde, yer tahsisi istediğimizde bu kadınlarımız üretici kadın pazarında ürettiklerini satıyorlar ve kendilerinde gelir kaydediyorlar. Bu bizim için 2014'ten bu yana sürdürdüğümüz sürdürülebilir bir şeyimiz, projemiz. Bunu yapıyoruz. Yine kadınlarımızın değişen koşullara göre hakları ile ilgili, istihdamları ile ilgili eğitimler ücretsiz. Bunların hepsi ücretsiz. Bu eğitimleri veriyoruz. Bu farkındalık eğitimlerini veriyoruz. Öğretmenlikten gelen bir avantajımız var. Dernek üyesi bütün arkadaşlarımızın kendi çevrelerini kullanarak ücretsiz bir şekilde halk eğitim ya da öğretmen arkadaşlarımızla birlikte kadınlarımıza ücretsiz eğitimler veriyoruz. Bu eğitimleri de ile birlikte edinmiş oldukları eğitimin vermiş olduğu sonuçlarla yapıyorlar, üretiyorlar ve bunlarla da para kazanıyorlar. Çocuklarımıza da özellikle anne olduktan sonra doğduğu andan evleninceye kadar hep bir hayat çocukla birlikte anne de bir şeyler öğreniyor. Hem çocuğuna öğretiyor hem de kendisi de öğreniyor. Bu dönemde okul hayatında çocukların ergenliklerindeki karşılaştığı sorunlar. Burada anne babaların bu eğitim, bu ergenlik sorunlarına verebilecekleri yanıt ya da onlara davranış biçimleri, nasıl davranırsam çocuğumu daha iyi, nasıl ergenliğini daha rahat atlatabilirim. Bunlarla eğitimi. Çocuklarımız maalesef okulda, lise döneminde, ortaokul dönemlerinde çok acımasız oluyorlar. Akran zorbalığı, flört şiddeti, Bunlar çok ciddi sorunlar ve çocuklarımız bu sorunlarla karşılaştıkları zaman nasıl baş edeceklerini bilmiyorlar. Bu konuda üniversitedeki hocalarımızla, özellikle Ayten Can hocamızla, PDR Başkanı sevgili Süleyman Çokay'la, benim çok yakın dostum Şehnaz Bayraktar'la, bunlarla birlikte yaptığımız çalışmalarla çocuklarımıza ergenlikte akran şiddetiyle nasıl baş edeceklerini ya da ailelerin bu sorunlarla karşılaştıkları zaman nasıl bu sorunları üstesinden gelebilecekleri ilgili güzel eğitimler veriyoruz. Vermeye de devam edeceğiz.
Önümüzdeki dönem için hedef ve planlarınız neler?
Sevgili Elçin, biz biraz önce bahsettiğim biliyorsunuz yerel yönetimlerde kadın adayların çok olması, bu kadın adaylarla birlikte bizim dernek olarak ya da bundan önce Kent Konseyi Başkanlığı döneminde hayata geçiremediğimiz bir projemiz vardı. En büyük projemiz mahalle meclislerinin oluşturulması. Bu mahalle meclisleri muhtarlarımız kendi mahallelerinde her mahallenin güvendiği işte öğretmeni, bakkal amcası, işte Ayşe teyzesi, o mahalleyi tanıyan senin gibi genç Elçin'i, Onur'u ya da Sanem gibi böyle o mahallede yaşayan, o mahallenin sorunlarını bilen, bu sorunlarla nasıl çözüm önerileri yapabileceğiz, ortak akıllı bir araya gelip oluşturabileceğiniz bir yönergemizi de hazırlamıştık biz bu yönergeyi. Bu yönerge dahilinde o meclis kurulacak, o meclis o mahallenin sorunlarını ortaya koyacak, ortak akılla o mahallenin sorunlarını nasıl çözebiliriz diye önerilerde bulunacaklar. Bu önerilerle birlikte muhtarımızla birlikte gidecek belediye başkanına, başkanım bizim mahallemizin sorunları bunlar. Belediyenin işini de kolaylaştırmış olacaklar. Bu sorunlara da bizim çözüm önerilerimiz bu diyecekler. Böyle olduğu zaman hem o mahalledeki unutulan imece kültürünü bir araya getirecekler. Birlikte beraber olmanın, birlikte çalışmanın, birlikte o mahalleyi güzelleştirmenin belki unuttuğumuz bazı değerleri de ön plana çıkacaklar. Bizim hayalimiz bu. İkinci, üçüncü, dördüncü birçok hayalimiz var. Burada Aydın'daki demokratik kitle örgütlerindeki bütün arkadaşlarımızı sloganımız birlikte güçlüyüz, birlikte yürüyoruz, birlikte başaracağız. Kadınlar her yerde sloganını bu demokratik kitle örgütleriyle birlikte hayata geçirmek, kadının daha çok yönetimde, kadının daha çok hayatta, kadının daha çok çalışma alanında birlikte olması için, daha çok meydana çıkabilmesi için, çocukların özgürce Aydın'da, Aydın sokaklarında, Efeler sokaklarında özgürce dolaşabilmesi, özgürce daha çok gençleri enerjilerini atabileceği, düşüncelerini hayata geçirebileceği mekanların oluşturulması için Aydın Kadın Efeler Derneği olarak elimizi taşın altına koymak, yapabileceğimiz ne varsa yerel yönetimlerle birlikte ortak çalışmak için hayallerimizi, hedeflerimizi ortaya koyabilmek için yerel yönetimlerle ortak çalışmayı hedefliyoruz, planlıyoruz. Hayalimiz bu.
Kadınların karşılaştığı en büyük zorluklar neler ve derneğin bu zorluklarla nasıl başa çıkıyor?
İnanın sevgili Elçin, bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Günde en az 2 telefon alıyorum. Sığınma evi orası mı diye. Kadınlarımız ciddi şiddet görüyor. Eğitim seviyesi, kültür seviyesi, ekonomik seviyesi ne olursa olsun kadınlarımız şiddet görüyor ve bu şiddeti gördüğünü ifade edemiyor. Korkuyor ve bu korkularını dile getiremiyor. Kadınlarda işsizlik oranı ciddi anlamda arttı. Kadınlarda bu ekonomik özgürlüğün olmamasından kaynaklanan sıkıntılar evde şiddete dönüşüyor. Para olmayınca çocuğunun ihtiyaçlarına gidemiyor. Ülkemizdeki ekonomik koşullar belli. Bu ekonomik koşullarda iş bulamayan gençlerimiz o kadar fazla ki atanamayan öğretmenlerimiz, atanamayan doktorlarımız. Yani o kadar çok bu işsiz kadınımız, işsiz gencimiz var ki bu sorunları nasıl gidereceğiz? Nasıl başa çıkabileceğiz? Gerçekten bu bizi son derece düşündürüyor. Önümüzdeki dönemlerde bunlarla ilgili çalışma yapmak zorundayız. Burada meslek edindirme kurslarından, bu meslek edindirme kurslarının olduktan sonra Aydın'da sanayileşmek için ya da fabrika kurmak için devletin buna el atması lazım. Aydınlı milletvekillerinin bu konuda çok çalışması lazım. Buraya özellikle Aydın'daki pamuğumuz, zeytinimiz, yağımız ve bunları piyasaya sunacak, bunları Türkiye'ye sunacak, yurt dışına sunacak işletmelerin açılması, var olan işletmelerin de desteklenmesi gerekiyor. Aydın'ın sorunu bu. Kadının çalışması lazım. Kadının bu çalışacağı iş ortamlarının, meslek edindirme kurslarının açılması lazım. Buna da belediyeler de yapacak, halk eğitim merkezleri de yapacak. Halk eğitim merkezleri, üniversite işbirliği, belediye işbirliği, yani sacaya birlikte çalışacaklar. Bu kadınlara meslek edindirme kursları verecekler. Bu edindikleri meslek edindirme kursları İşkur yardımıyla da bu kadınlara istihdam sağlanacak. En büyük sorun kadınların sorunları istihdam ve çalışmama. İşsizlik yani.
Peki. Kadın istihdamı için ne yapıyorsunuz?
Bizim dernek olarak istihdam konusunda yapabileceğimiz bir şey yok. Biz sadece, yani istihdam bizi çok aşıyor. Yani gönüllü dernekler aşıyor. Çünkü derneklerin şeyi değil, görevi değil istihdam yaratmak. Bu istihdamı yaratmak yerel yönetimleri ve devletin sorunu. Biz bu istihdama yaratmak değil, bu istihdamda Aydın'daki eksiklikler ne, hangi mesleklere ihtiyaç var, hangi ihtiyaçlar var ve kadınların bu ihtiyaçları doğrultusunda onların eğitilmesi için biz alan yaratıyoruz. Eğitim kursları açıyoruz, seminerler veriyoruz. Bu meslek edindirme kursları halk eğitimle birlikte ortaklaşa yapmış olduğumuz bu eğitimlerle de o kadınlara meslek edindirme şansı yaratabiliyoruz. Bunun dışında istihdam için keşke öyle bir şansımız olabilse.
Peki. Kadınların sosyal, kültürel ve ekonomik açıdan güçlenmesini sağlamak için işbirliği yaptığınız kurum ve kuruluşlar var mı?
Şöyle söyleyeyim, bu iş yaptığımız sosyal olarak yapılan iş kadınlarımızı evden çıkarıp demokratik kitle örgütlerine üye olmalarını sağlamalıyız. Bir kadına gelin bu derneğe üye olun, birlikte çalışalım dediğin zaman ilk önce eşim ne der diyor. Acaba siyaset var mı diyor. Yani herhangi bir partinin arka bahçesi mi acaba diye kafalarında soru işareti buluyor. Hayır, dernekler özellikle yani Aydın'daki Demokratik Kitle Örgütü kadın derneklerinin hiçbirisi hiçbir siyasi partinin arka bahçesi değil. Bu altını kırmızı kalemle çizelim. Hiçbir partiye hizmet etmiyoruz. Bunu kadınlarımıza anlatmak zorundayız, bu bir. Bunu anlattıktan sonra o kadınlarımızı eğer biz derneğe üye yapabilirsek o derneğin amaç ve doğrultuları konusunda o kadınlarla öğrencilere burs vermesi konusunda yapmış olduğumuz sosyal etkinliklerle sosyalleşebilecek. Bizim biraz önce söylediğim gibi yapmış olduğumuz eğitimlerle Zoom eğitimi, sosyal medya, güvenli internet eğitimi, dijital telefon, cep telefonu kullanımı, bilgisayar kullanımı, afiş, örneğin biz belirli bir yaştan sonra biz eğitimle afiş yapmayı öğrendik. Yani siz belki çok kolay Photoshop'u biliyorsunuz, Excel'i biliyorsunuz, birçok, ama biz sonradan öğrendik bunu. İşte o kadınlarımızı buraya aldığınız zaman bunları yaparak, bu eğitimlere katılarak sosyalleşecek. Resim, müzik, el sanatları, halk oyunları, bizim yaş grubunun yapabileceği de çok güzel sporlar var.
Bunları kadınlarımızı buraya çekerek, bu derneklere çekerek, bunları yapmalarını sağlayarak sosyalleşmelerini sağlayabiliriz. Ama yeter ki ve yeter ki o kadınlarımız evlerinden çıkıp lütfen mutlaka bir sivil toplum örgütlerine, derneklere üye olsunlar. Avrupa'da emekli olduktan sonra her birey, kadını erkeği, her birey en az 3 veya 4 derneğe ya da vakfa ya da sivil toplum örgütlerine gidip üye oluyorlar. Siz lütfen röportajlarını deneyin. Sorun vatandaşlarınıza hangi derneğe üyesiniz diye. O kadar az ki. Derneklerin, bizim derneğimiz şu anda 54 üyemiz var. Biz 4 öğrenciye burs veriyoruz. Biz daha çok öğrenciye burs vermek istiyoruz. Ama dernek üyesi sayımızı arttırmamız gerekiyor. Aylık 5 TL ücret aidat alıyoruz. 5 TL. Yılda 60 TL ücret yapıyor. Yani biz bu derneğe üye sayımızı fazlalaştırdığımız zaman 4 öğrenciye vereceğimiz bursu 8'e 10'a daha fazlaya çıkarmak hedefimiz. Ama biz gerçekten gönüllü olup derneklere, sadece Kadın Efeler Derneği değil, diğer derneklere üye kadını evden çıkarıp da üye yapıp sosyalleşmesine, farkındalık eğitimine çalışmalarına yapmalarına biraz zorlanıyoruz.
Benim sorularım bu kadardı. Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Sevgili kadın arkadaşlarım, lütfen Aydın Kadın Efeler Derneği'ne ya da Aydın'daki diğer demokratik kitle örgütlerindeki kadın derneklerine lütfen üye olun. Biz kadınlar istediğimiz zaman yapamayacağımız hiçbir şey yok. Kadınlar her yerde olsun. Kadınların el attığı her şey mükemmel olur. Lütfen, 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 lütfen derneklere üye olun. Sizin de çorbada tuzunuz olsun. Sevgiler, saygılar.